Mozgavlay'dan herkese merhabalar. otuz Eylül Cumartesi oran analizi ve iddaa tahminleriyle sizlerleyiz. Gece geç vakitlerde olduğu için sesim biraz kısık gelebilir, kusura bakmayın. Umarım dünkü maçlardan güzel kazançlar elde edebilmişsinizdir. Dün e, verdiğim tek tüm maçları tek tek bakmayacağım. Sadece sizlere iki tane skor bahisi vermiştim. Bak. E, direktmen hani M S bir, cart curt vesaire değil. Direktmen bir sıfır skor alınabilir bahisleri vermiştim. İlk maçımız Shamrock Shelbourne maçıydı. Maçı bir sıfır kazandı. bir sıfır skorumuz geldi. Bu kanala ilk defa e, giriş yapanlar şu an buraya atlamasın. E, dünkü videoda yirmi dokuz Eylül tahminlerinin olduğu videoda bir sıfır skor verdik ve geldi. Ve daha nicesi bu kanalda olacak. Benfica, Benfica maçına da aynı şekilde bir sıfır skor verdik. Bu da rahat bir şekilde geldi. Yani tekrar hatırlatıyorum. Biz bu iki maça atıyorum şöyle şöyle olur da böyle böyle olur vesaire ev gol atar gibi analiz vermedik. Direkt keskin olarak bu maç olmasa da ikinci tahminimiz bir sıfır skordu. Shamrock maçında kesin olarak bir sıfır skor bahisi verdik. Neyse. Bugünün maçlarına yavaştan geçelim. İlk maçımız Salernitana Inter Milano maçı. Bu maçın ben oran analizine baktım. Hatta buraya yazmışım. Inter Salernitana Inter maçında Inter'in güzel gidişatına göre e, garip bir şekilde ev sahibine yüklenme var. Ve buna yani yüklenme olmasına rağmen Inter'in oranını hala düşürüyorlar. Yani parayla oran düşüklüğü aynı yönde değil. Bu gibi durumlarda e, favori olan, yani oran düşüklüğü yaşayan takım genelde en az iki farklı kazanır. Bizim Salernitana Inter Milan maçına vereceğimiz tahmin maç sonucu iki ve toplam bir buçuk üst. Yani M S iki artı bir buçuk üst. Kombin olarak bunlar oran olarak açılıyor. Nesini de tutturdu vesaire milyonerde. Bunu alabilirsiniz. Diğer maçımıza geçecek olursak P S V Eindhoven Volendam maçı. P S V'yi her videoda söylüyorum. Çok güzel başladılar sezonu Feyenoord'la şampiyonluk yarışına geçirecekler bu sene. Yani gol yollarını çok iyiler. Ee, ben e, P S V'ye en azından e, bir dur diyecek ama o dur diyecek kişinin Volendam olacağını hiç mi hiç düşünmüyorum. Bu maça biz handikap bir, yani handikap bir derken e, deplasmanın, şuradan göstereyim sizlere kafa karışıklığı olmasın. Nesine popüler Şuradan P S V'yi bulacağız şimdi. Hollanda Ligi. Aynen burada. P S V maçı. Bizim alacağımız bahis, dileyen bunu alacak. Gördüğünüz üzere. Veya ev sahibi iki buçuk üst bahisi görebilirsem eğer vereceğim sizlere. Ev sahibi iki buçuk üst bahisi. Bu oranları nesin oranlar yani. O yüzden göstergelik diyelim sizlere. Risk seven de handikap, yani deplasman üç gol, handikap sıfır alabilir. Yani bu maçın üç farkla biteceğine dair e, bahis alabilir. Bu maçın ben en az üç farkla en fazla dört farkla biteceğini düşünüyorum. Burada anlaştığımıza göre diğer maçımıza geçelim. Leipzig Bayern Münih. Süper Kupa'da Leipzig Bayern Münih'e sürpriz bir şekilde e, yendi. Ondan sonra Bayern Münih'te gerek Şampiyonlar Ligi olsun gerek ligde olsun güzel toparlanma içindeler. Kadro yavaş yavaş oturuyor. Ee, ben dört, e, ben Bayern Münih'in rahat bir şekilde maçı kazanacağını düşünüyorum. Tekrar hatırlayayım, ben maçların kafadan sallama vermiyorum. Oran analizlerini, e, takım analizlerini, hakem analizlerini, cart curt vesaire hepsini yapıyorum. Sizlere karşınıza çıkartıyorum. Kalkıp videoda otuz dakika konuşup hmm, analizi sizlerle yapmak isterim fakat o kadar şu an gerçekten vaktim yok. İlerleyen süreçlerde canlı yayınlarımız olacak, şeylerimiz olacak. Neyse, kısa kesmek gerekirse analiz yapıp geliyoruz burada. Yani kafadan sallama bir bahis yoktur. Skorlarda gördüğünüz gibi. Bayern Münih kazanır. Maç skoru beklentim Bayern Münih'in iki bir üç bir kazanacağı yönünde. Galatasaray Ankaragücü. Galatasaray deplasmanlarda biraz hücum, hücum anlamında bocalasa da ev, ev ortamında ve tribün desteğiyle çok güzel bir takım oluyor. Kapak fotoğrafına falan aldanmayın. Ben e, takım ayırmıyorum. Galatasaray değilim bu arada. Ama saygı duyuyorum. Bilginiz olsun. Aslen Fenerbahçeliyim. Bu maçı bizim tahminimiz Galatasaray kazanır ve toplam bir buçuk üst. Yani şöyle göstereyim sizlere. bir artı bir buçuk üst. Bu bahisi alabilirsiniz. iki buçuk üst bile olabilir. Diğer maçımız United. Tekrar hatırlatayım, gece olduğundan bu videoyu hızlı hızlı analizleri verip paylaşacağım. Sizler böyle istediğiniz akşam paylaş. Biz izleyelim uygun vakitte, yarın kombinimize göre kuponlarımızı yapalım. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bu oran analizi olduğundan dolayı oranlarda sepmeler, sapmalar olabiliyor. Atıyorum dört sıfır dediğimiz üç sıfır bitebiliyor. beş sıfır dediğimiz dört bir bitebiliyor. Öyle yani. Bunlara dikkat edersiniz. En garantisini almaya çalışırsınız.
United Crystal Palace. Sesimizi duy-, sesimi duyun diye de mikrofonu yaklaştırın, nefes seslerim geliyorsa kusura bakmayın. United Crystal Palace maçı. Bu maç bizim riskli, yani benim riskli kategoriye aldığım bir maç. Ee, bu maçta benim beklentim United'ın hücum anlamındaki iyiliği ama defans anlamı, defans anlamındaki zaruriyeti, zafiyeti ve Crystal Palace'ın hücum anlamda iyiliğiyle iyi bir takım olmasıyla beraber iki buçuk üst beklentim var. Tekrar dediğim gibi video izlemeyenler zaten şu an kaçırıyor bunlar anları ama riskli bir bahistir. Öyle söyleyeyim sizlere. Wolverhampton Manchester City maçı otuz Eylül on yedide saat. Bu maça benim beklentim City'nin bir farkla kazanacağı, yani maçın bir farkla biteceğidir. Handikap sizlere şöyle açılır. Hatta şuradan gösterip kafa hiç karışmasın sizlere göstereyim. Burada yanlış oynayanlar oluyor. Handikap işi ya anlatırken, gösterirken kolay da anlatırken zor bir anlatış biçimine ait. Premier Lig filtrele City maçı. Bizim alacağımız bahis üç kırk sekizden handikap sıfır, yani City bu maçı bir farkla yener bahisidir. Siz tabi buna göre kendinizi şekillendirebilirsiniz. Örneğin iki bir skor, üç iki skor vesaire alabilirsiniz. Diğer maçımız Wolfsburg Frankfurt. Ee, Frankfurt defans takımı. Wolfsburg sezona e, önceki sezonlara bakarak iyi başladılar. Bu maçta benim beklentim maç sonucu bir, skor olarak da bir sıfır iki sıfır skor bekliyorum. Bilginiz olsun. Diğer maçımıza hemen hızlıca geçelim. Mainz Bayer Leverkusen. Leverkusen lige, daha doğrusu sezona Xabi Alonso ile birlikte süper başladılar. Kadro kalitesine rağmen, yani kadro kalitesinin üst düzey performans gösteriyor. Yani Hatay Spor gibi diyeyim ben sizlere. Bayer Leverkusen'in bu ıı, gidişatı devam ettireceğini, son sıradaki lige çok çok kötü başlayan Mainz karşısında galibiyet alıp yoluna devam edeceğini düşünüyorum. Diğer maçımız Trabzon Pendik. Bu maçta risk kategorisinde olan bir bahisimiz. Trabzon'un hücumda ve hücumda iyiliği ve defanstaki zafiyetine güvenerek ve yeni çıkan tecrübesiz Bolgu'ya gol yiyen Pendik'e de güvenerek bu maça ben iki buçuk üst bahisi veriyorum. Ama e, bahisimiz başta söylediğim gibi risklidir. Oran sapması var bunda. E, sıkıntılar olabilir. Dediğim gibi eğer gece olmasaydı ve hızlı bir anda video yetiştirmeye çalışmasaydım oran analizlerini sizlerle tek tek yapabilirdik. Pazar günkü video beraber analiz yapacağımız bir video olacak. Tabi bu videoya güzel bir emeğe saygı olarak katılım gösterirseniz.
Yani ben artık yani o iki skordan sonra, dünkü videodan, önceki videodan sonra artık yani yavaştan videolar artık eskisi gibi ilgi göstermenizi bekliyorum yani. Neyse. İstanbulspor, Antalyaspor. İstanbulspor, ben Galatasaray maçını izledim. Önceki maçını izledim. Yani pas bile yapamayan bir takım anasını satayım. Ya gözü kapalı ben bunu Antalyaspor diyorum. Ee, siz deplasman gol atabilir de alabilirsiniz. Ben bu maçı Antalyaspor kazanacağını düşünüyorum. Yani oran analiz değil. Bu direkt ben benim izleyip gördüğüm bir analiz. İstanbulspor'dan bir bokum olmaz. Sivasspor, Hatayspor maçı. Ee, Sivas normalde kısır bir takımdır. Ee, ama sezona kendi ta-, kendi öz, kendi özünde yani güzel gollü olarak başladılar. Yiyip yiyip atıyor. Hatayspor'da yani kadro kalitesi olsun. O malum olaydan sonra iyi toparladılar. Güzel transferler yaptılar. Sürprizler yapıyorlar. Aynı Leverkusen gibi. Bu maçta benim beklentim maç sonucu iki buçuk üst, skor beklentim iki iki veya Hatayspor lehine bir iki. Yani iki bir yener Hatayspor. Bugünkü maçlarımız bu kadardı. Sizlerle beraber hemen bir kombine oluşturalım. Yani bu kombineyi ben e, sallamasyon yani oranlara göre vereceğim. Sürpriz olmakla beraber. Hatta direkt bir sürpriz kombine oluşturalım. Ee, şey yapmasınlar. Videonun sonuna gelip hemen analizleri dinlemeden kaçma gibi şeyler olmasın. Belli bir emeğe saygıyı gelene kadar mecbur bunları yapacağız. Bunlar bu işin şeyleri, mecburiyetleri. Hollanda'yı alıyoruz. İngiltere, Almanya, Fransa'dan bahisimiz yoktu. Şuraya da İtalya'yı ekledik mi? Tamam. Hemen şuradan biz Türkiye'ye eklemedik. Çok güzel. Süper Ligi. Sivasspor maçına beklenti olarak iki bir skor. Hatay, pardon, düzeltiyorum. Ee, bir iki. Eskiden bunlar iki ile seçilebiliyordu sanki. Böyle yapılıyor mu hala? Yok, yapılmıyor. Tamam, neyse. Hatay ile yine iki bir skor. İstanbul Antalya. Handikaplı Antalya. Trabzon Pendik. Maç riskli, ben buna bulaşmayacağım ama takip etmek açısından bulunsun köşede. Ee, ne yapalım buna? Karşı gol var ve iki, iki buçuk üst var mı bunun oranı acaba? Siz de şu an tutuyorum, kusura bakmayın. Ee, son maç, diğer maçımız neydi bizim? Bunlara verdik. Köln Stuttgart, Mainz, Bayer Leverkusen. Handikaplı iki diyelim. Wolfsburg, buna biz iki sıfır skor diyelim. Ee, West Ham ve City maçı. Handikap sıfır. Başka İngiltere'den verdiğimiz bahis Manchester United maçı. Karşı gol var. iki buçuk üst bahis alacağız. Buna da yine bulabilirsem eğer. Zıkkım, bu site çok değişmiş ya.
Ha burada. Tamam. Diğer maçımız hemen Feyenoord'u vermiyoruz. Milan Galatasaray. Şunu alalım. Tottenham Liverpool'u vermiyor. Bayern Münih. Bayern Münih. En az iki farklı kazanacağını. Daha da biz buna direktmen deplasmana karşı üç bir skoru alalım. P S V Volendam maçı. Handikap bir. Şunu alalım. Handikap sıfır verdiğimizi alalım. Hatta bir skor alalım buradan. dört bir skor. Ee, başka da alacağımız bir tahmin zannedersem yok. Bakalım. Trabzon'a verdik. Wolfsburg, Bayern, P S V, Inter. Inter Lazio ne? Nerede bakayım Inter'cik. Inter maçı handikap iki. Şunu şöyle kaydedelim. Ben tekrar hatırlatayım, ben iddia oynayan birisi değilim. Sadece analiz yapan, analizden ekmeğini yiyen birisiyim. Şöyle göstereyim sizlere. Videoyu izlediyseniz teşekkür ederim izlediğiniz için. Arkadaşlar şu görüntülenmeleri, beğenileri ve yorumları rica etsem atalım. Yani emeğe saygı olarak. Herkese bol şanslar diliyorum. Yarın akşam inşallah bu maçların sonuçlarıyla beraber yeni bir videoda sizlerleyiz. Görüşmek üzere. Mozgov'da kalın.